Ve şükranlarımı sunarak konuşmalar yapmak üzere davet ediyorum. Sayın Başkanım, buyurun.
Sevgili öğrenciler, çok kıymetli velilerimiz, değerli öğretmenlerim, çok kıymetli valim, muhterem hazırun. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Evet, bugün evlatlarımız, yavrularımız hem mutlu hem heyecanlı, hem geçen bir zamanın efendim birbirlerine anlatımı hem de yeni arkadaşlarıyla tanışmaları bunları bir heyecana garp ediyor. Biz de bu açılışlarını kutluyoruz. Amasya'mızda zannediyorum elli dört bin küsür yakın öğrencimiz var. Efendim, beş küsür de öğretmen arkadaşımız var. Tümünün yeni öğretim yılını canı gönülden kutluyorum. Evet. Ben özellikle gençlere söylüyorum. İşi olunca hatırlayıp, işini gördürürken ağam bayım paşam deyip sonra işi bittikten sonra selam vermeden kafasını belki gördüğü yerde eğip gidenlerden olmamanız adına, onurlu bir hayat sürmeniz adına, gelecekte duruşunuzla hakim olmanız adına, dik durmanız adına, dik kimseye dikilmemeniz adına, işinizden eminim ki belki kaç tane belediye başkanı çıkacak, kaç tane okul müdürü çıkacak, öğretmen çıkacak, belki genelkurmay başkanı çıkacak, belki cumhurbaşkanı çıkacak. Şimdiden sizi kutluyorum. Lakin o yolun başlangıcı burasıdır. Onun duruş şekli, tavır şekli, o yolun yürüyüş istikameti işte sizin olduğunuz yaşlardır. Ben onu şöyle ifade ediyorum kendi deyimimle. Ben bir gençlik istiyorum. Özgür mü olsun, özgür olsun. Ben bir gençlik istiyorum. Hırslı mı hırslı, cevval mi cevval, cesaretli mi cesaretli, yiğit mi yiğit, hanımefendi mi, hanımefendi mi? Evet, hanımefendi olsun. Evet, yiğit olsun. Lakin aydınlık dolu, umut yüklü, gelecekten korkusu olmayan, Böyle bir gençlik istiyorum. Atatürk'ün yolunda yürüyecek, onun aydınlatmış olduğu yolda menzilini arayacak böyle bir gençlik istiyorum. Evet. Ve diyorum ki gençlere, siz, siz gençler, evet, falan filan beyefendinin, falan hanımefendinin evladısınız. Lakin siz Oğuzların, Alparslanların, Fatihlerin, Yavuzların, Nene Hatunların, Dilşat Hatunların, Cevher Nesibelerin torunlarısınız. Atatürk ilkelerinin yılmaz bekçilerisiniz. Bu manada Cenab-ı Hak yolunuzu açık eylesin, üzerinize alacağınız yükleri hafifletsin diyorum. Cenab-ı Hak sizlere umduğunuzu nasip eylesin, sizleri nazardan korusun diyorum. Hepinizi ayrı ayrı yanaklarınızdan öpüyorum. Büyüklerinize selam ediyor, sizlere sağlık, sıhhat diliyorum. Her şey sizin için, her şey gönlünüzce olsun. Ben de başkan amcanız, başkan dedeniz olarak hep sizinle beraberim. Siz ne isterseniz ben onu yaparım. Hepinizi öpüyorum, sağlık, sıhhat diliyorum.